Arkadaşlar, bugün Sarp'ta yeni bir video çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar, gerizekalı gibi böyle bir şey olduğunu görüyorum, yani buralar falan gözüküyor. Yine arkalar daha böyle kötüydü. Öyle diyeyim artık. O yüzden de şeyde böyle yaptım. Yine de olmazsa biraz olsun böyle. Bugün sizlerle birlikte 3 tane resim göstereceğim size. Onları kestim falan yaptım arkadaşlar. Ve bu resimlerden yorumlara yazacaksınız hangisi güzel. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda da bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu resimlerden her neyse, yani bu resimlerden 3 tanesini yaptım ama sonrasında yani başka ne bileyim 5 tane ya da çok da yapabilirdim ama yapmadım ben. Yine bundan istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Yani böyle videolar istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. En önemlisi o. Like atsanız bile <laughs> yapmam. Yani şaka yaptım. Tabii ki de kanalıma abone olursanız daha çok formatlar, yani yeni formatlar ve böyle böyle şeyler görebilirsiniz. Burada işte şöyle bir şeye başlamak istiyorum. Her neyse, bunu sonra söyleyelim. Ya da bu videoda söylemeyeceğim. <laughs> Heyecanlı bırakayım size. Her neyse. Anlamsız çıktı. Birinci resmimiz burada. 1, 2, 3. Yani birinci resim var. İkinci resim var. Üçüncü resim var. Hangisini beğenirsiniz söyleyin. Birinci resim bu. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şöyle hatta bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Bunlar miniş resimleri değil. Durdurup bakabilirsiniz. Birinci resmimizi gördünüz. İkincisine geçelim. İkinci resmimiz bu. Yine de bunu da durdurup bakabilirsiniz. Son bir şans daha, yani biraz da bakın. Bitti. Bu ikinci resmimizde. Buradaki de. Üçüncü resmimizde bu. Bakın. Şöyle düzeltebilsem. Güzel kadar bakın.
Buna da durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu resimlerden sadece birini seçebilir. Her neyse, sonunda bir şey söyleyecektim zaten. Arkadaşlar sonu geldi videonun. Bir dakika. Tamam. Mesela benim en sevdiğim bu oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Au. Olamaz. Kaç dakika oldu söyleyeyim. 4 dakika falan oldu. Böyle takamıyorum. Ben iki elle takmıyorum ki. Tamam. Her neyse. Evet arkadaşlar, sonunda bir şey söyleyecektim ve söylüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi resimler gösterdim. Hepsini kendim çizdim arkadaşlar. <clears throat> Eğer arkadaşlar bir kız kardeşiniz, yani demek istiyorum ki kardeşiniz ya da bir ablanız varsa onlarla birlikte seçin arkadaşlar. Onları da çağırın ve onlarla birlikte bunların hangisinin daha güzel olduğunu seçin. Belki şöyle bir şey olmaz. Mesela kardeşiniz ya da ablanız bunu seçti. Siz de başkasını seçtiniz. Olmaz. İkiniz de bir tane resim seçmek zorundasınız. Ve en sevdiğiniz resmi yazın yorumlara. Kardeşinizin ismini de yazın. Yani ablanızın ya da kardeşinizin ismini de yazın. Kendinizin ismini yazmayın. Mesela kardeşim ve ben bunu beğendik. Mesela birinci resmi beğendik falan da yazabilirsiniz ama isterseniz kardeşinizin ismini de yazın. İstemezseniz de yazmayın. Evet arkadaşlar, kardeşinizi ya da ablanızı da çağırın ve onlarla birlikte bakın resimlere. Ona da bu videoyu gösterin ve öyle yani. <laughs> Ve arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor. Kanalıma <laughs> şey yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu videoya çok büyük bir like sayısı gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bunu unutmayın. Videoyu bitirmek istemiyorum şu an. Evet. 6 dakika geçti zaten. Bay bay.